Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Saat 10, İstanbul Esenyurt tarafındayım. Esenyurt doğru. İstanbul Esenyurt tarafındayım. Kılık kıyafetim için özür dilerim. Protherm Lynx sıcak su gelmiyor. Neden gelmez? Canımı sıkılmış. Artık hani bunalmış mı? Araya para mı sıkışmış vesaire. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğenmeyi, beğendirtmeyi unutmuyorsunuz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, kanala, daha doğrusu şöyle kombinin başına geçmeden şunu söylemek istiyorum. Şu anda bulunduğum dairede abi de beni YouTube'dan bulmuş. Gelecek eleman olmadığı için ben geldim. Evde uzanırken bu şekilde çıkıp gelmek zorunda kaldım. Tekrar kusura bakmayın. Bir ikinciye geliyorum tekrar cihazın başına gelmeden. Abi zaten bunu açmış, soymuş, derdi tasayı aslında tamamen kendince çözmüş. Ama en son noktayı bir iş bilene bırakmak istemiş zannımca, ya da parçası mı yoktu? Tam onu da anlamadım. O da kameranın arkasında şu an, onu da tam anlamadım. Ama siz siz olun, size zahmet gerçekten. Aman dur kapağı açayım. Bu gözlüklü anlattı, ben de yaparım falan, o tribe size zahmet girmeyin. Sizin için söylüyorum. Benim için herhangi bir durum yok. Şimdi bak şöyle bir yaklaşalım abi sana zahmet. Ekranda bak 83 derece gösteriyor. Sıcak suyumuz arızalı. Peteklerimizi açıyorum. Bak peteklerde her şey devreye girdi ve şimdi birazdan da ateşleyecek. Bunu teyit için yapıyorum. Size göstermek için yapıyorum. Ve evet bak şu an ateşledi. Peteklerimizde herhangi bir sıkıntı, dert yok. Şöyle kapatayım. Fazla da ses yapmasın. Şimdi bak şu an sıcak suyumu açıyorum. Aslında şöyle, şu an aslında sıcak su açık ama buradaki vanamdan kapalı. Şimdi bunu açtığım an sıcak su açılacak ve ekrandaki bir harekete bakıp ona göre bir yorumlayacağız. Açıyorum. Şu an sıcak su açık. Ekrana yaklaşır mısın abi? Bak şu an aslında cihaz sıcak suyu gördü. Bak gelip gidiyor. Petekle de çalıştırdığın zaman bu cihazlar için geçerli oluyor. Petekler böyle yanıp gidip gidip geldiği zaman ben petek modunda çalışıyorum anlamına gelir. Ve bak bu cihazda da musluk gidip geliyor. Diyor ki abi bence aslında benim herhangi bir derdim tasam yok. Fakat kendimce okuduğum derece yüksek diyor. Yani buradan şu çıkarımı yapabiliriz. Aslında şu türbün ve okuyucu tamamen aktif çalışıyor. Fakat NTC sensör, ısı sensörü bozulmuş ve cihaza sanki cihazın içerisinde 84 derece sıcaklık varmış gibi uyarı verdiğinden dolayı ve sıcak suyun en yükseği 65 olduğundan dolayı o yüzden NTC çalışmıyor diye düşünüyorum. Şimdi ben bir iki dakika onu değiştireyim. Hemen şipşak ardından bakacağız.
Evet sayın abilerim, ablalarım, sensörümüzü değiştirdik. Bak, eski sensörün bir şöyle tipini yakınlaştırıyorum. Artık hani nedenini görebilirsiniz onu bilmiyorum ama artık biraz soyulmuş. Yani bunu okumaya mecali kalmamış aslında da. Zorlamışlar biraz. Bak şu an ekranı daha demin 85-86 yazıyordu. Bak şu an 25'e döndü. Hatta bak şöyle bir canlandırayım tekrar. Bunu bizim ayarımız tabi. Cihazın kendi iç sıcaklığı şu an 25'leri gösteriyor ve sıcak suyu bismillah deyip açıyorum. Hatta şöyle mikrofonu şu tarafa doğru tutayım. Çalışıp çalışmadığını tam anlayalım. Bak, şu an açtım. Fan sesi geldi. Ve evet, tam anlamıyla ateş aldı ve birazdan bak bu derece yavaş yavaş peyderpey yükselecek ve işlemi tamamlamış olacağız. Tabii ki sadece NTC midir? Hayır, sadece NTC'ye bağlayamazsınız. Ama buradaki Esenyurt'taki, buradaki yani bu cihazımızın ana problemi NTC'ydi. Sıcaklık sensörü zaten tekrar şöyle göstereyim. Paramparça halde olmuş. Evet, böyle bir şey olur mu? Olur. Ayrıyetten şunu kapatayım tekrar, yazık günah olmasın suya. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir soru geliyor bana. Samet Usta, NTC neden bozulur gibi bir soru geliyor. Açık konuşayım, kul yapısıdır. Yani Allah yapısı olan sen ben bile, evet ekran başındaki sen, ara ara hastaneye gidiyoruz. O yüzden çok irdelememek lazım. İlla ki bozulacak ki üretici firmalar da onu hesaplıyor. Ona göre bir hani periyodik bir arıza olsun, bir şey olsun, hani ne derler abi, kazan kaynasın diye bilerek arıza yapmaya meyilli bir parça üretiyor. Tabii ki zamanı gelince arızalanıyor. Durum buydu. Siz siz olun. Kutuyu açmıyorsunuz. Kesinlikle ellemeyin. Ben gelirim bakarım. Özellikle gelir bakarım. Açıklama kısmına ve aynen şu şekilde iletişime dair her şeyi bıraktım. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Sıkıntınızı, derdinizi alıp götürebiliriz. Probleminize çözüm olabiliriz. Bir de benim çenem çok düşük. Ben gelince mutlu olursunuz. Çünkü çok konuşuyorum. Esenyurt, Beylikdüzü, Avcılar, Büyükçekmece kısımlarında servislerimiz mevcut. Akşam oldu, geç oldu. Gideyim biraz dinleneyim. Kumral Teknik, iyi akşamlar diler.